Yo, şimdi Tal-S sahnede moruk. Dün gece vardı sanki kolumda bir morluk. Bence şimdi yapmalısın hemen bir yolluk. Ama biz instadaki laflarla doyduk. Biraz funky yaptık, adımız oldu Volkan. Ama biz değiliz moruk Famous'tan korkan. Biraz melanko yaptık, adımız oldu Taladro. Ama konu rap ise eğer şunu bil ki şakam yok. Fakat çok üzgünüm eğer mutlu olmadıysan. İstersen diss de atarım bunlar koymadıysa. Fazla can çekişme zaten fayda etmez bagpipe. Zaten bize laf atanların hepsi olur asswipe. Bu gece yediniz sanki hepiniz Pacman. Sokak dövüşü meşhursa ben olurum Tekken. Size göre zaten hayatın anlamı hep keder. Tal-S bütün hasımları hadım edip terk eder. Düşünecek vaktim olamadı bu gece. Fark ettim ki ağzın çok laf yaptı görünce beni. Yanımdaki herkes bana sövünce dostların hepsi terk etti beni bilece. Kime neyse ne artık benim üzüntüm. Babam beni biraz dövünce büzüldüm kendi köşemde. Zaten rapi gören de sorun var bu kariyerde, benim yolum dar olur. Belki yine yazarım size Aziz Nesin gibi. Kasisli yollardan geçtik ama doğruyu seçtik. Kimse arkamda değilken inlettim ortalığı. Birisi ortalığa koysa bahis kesim gelir bahis. Yani size dem odur ki odun gibiyimdir. Çünkü ben bu işte sürekli bilir kişi olurum. Solunum yapmama bile izin vermez bu meret. Ben sanki sakiler gibi sanata vurdum kenet.